Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Hepiniz tekrar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bir hafta on gün önce attığım videoda yakaladığım kefalın olduğu aynı yere geldim. Şu an oltamı suyla buluşturdum arkadaşlar. Her zamanki gibi suyun içinde gördüğünüz kırmızı şamandıra benim. Aşağı yukarı buraya geleli on on beş dakika oldu. Şu ana kadar hiç vuruş alamadım arkadaşlar. İlerleyen saatlerde güzel vuruşlar alırsam, balık yakalamaya başlarsam sizlerle yine her zamanki gibi o yakalama anını hep beraber canlı canlı arkadaşlar izleriz. Şu an için bekliyoruz. Arkadaşlar bu avlak yerim denize, Kum Mahallesi denizine aşağı yukarı iki yüz iki yüz üç yüz metre uzaklıkta akarsu kenarındayım. Vuruşlar güzelleşirse, mantar şamandıra çıldırırsa arkadaşlar biz de balık çekmeye başlarız. Sizlerle paylaşırız. Şu an için arkadaşlar vuruşlar zayıf. Neredeyse yok denecek kadar az yani. Vurmuyor desek de olur. İlerleyen saatlerde vurmaya başlarsa arkadaşlar tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Daha hala vuruş alamıyoruz. Gördüğünüz gibi şamandırada hiç kıpırdama yok.
Bir hafta on gün önce atmış olduğum videonun aşağı yukarı beş on metre batı tarafındayım. Aynı benim bu geldiğim avlak yerine bir avcı arkadaşımız daha geliyor arkadaşlar. O burada, onun sistemi daha farklı. Biz burada Kıbrıs oltası deriz. En üstte beyaz uzun şamandıra, altında beş, yedi, dokuz, on bir insanın isteğine göre bağlanmış yedi numara iğne. Arkadaşlar iğnelere hamurunu ve ekmeğini dolayıp atıyor. O şekilde yakalayan arkadaşlarımız var. Ben o sistemi de biliyorum ama ben buna alıştığım için hep sürekli bu şekilde avlıyorum. Dediğim gibi diğer arkadaş burada geçen hafta geldim ben arkadaşlar. Kendimi atmadım, izledim. Aşağı yukarı üç dört tane, her biri birer kiloya yakın denizden gelen deniz kefallarını yakaladı. Fena değildi. İnşallah bugün de dediğim gibi arkadaşlar vuruşlar biraz iyileşir. Şamandıra şöyle bir hareket etmeye başlar. O anı yine beraber yaşarız. Evet arkadaşlar, sanki vuruşlar ufaktan ufaktan vurmaya başladı balık. Bu şekilde vuruş yaparsa arkadaşlar yine o anı paylaşacağız inşallah. Şamandırayı gördüğünüz gibi arkadaşlar ufaktan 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 titremeye başladı. Biraz sağlam vuruş alırsak arkadaşlar öyle tasmalamayı düşünüyorum. Çünkü çok yavaş vuruşlarla tasmaladığımız zaman balığın ağzına takamıyoruz. Dolayısıyla güçlü vuruşlar lazım bize arkadaşlar. Biraz biraz iyileşti arkadaşlar vuruşlar. Gördüğünüz gibi şamandıra. Evet arkadaşlar çektik. Yok. Evet arkadaşlar tekrar suya, suyla buluşturduk oltamızı. Zaten avlak yerine geldiğimiz zaman bir on beş yirmi dakika geçmesi lazım. Yoksa balık vurmuyor. Daha yeni yeni, sizin de gördüğünüz gibi daha yeni yeni arkadaşlar hafiften hafiften şamandıraya kıpırdamaya başladı. İnşallah güçlü bir vuruş alırız.
Arkadaşlar ben bu sistemle balık avlamayı seviyorum. Evet, çok güzel. Haydi. Haydi az daha, az daha sert vur oğlum. Az daha. Evet. Atması pratik oluyor. Sağa sola fazla takışmıyor. Kullanışlı oluyor arkadaşlar. At çek at çek yapıyorsun. Diğer sallama tipi başka sistemle avladığın zaman arkadaşlar balıktan ziyade oltayla uğraşıyorsun. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz. Az önce geçici bir süre ara vermiştim. Arkadaşlar, ara verdiğim anda bir tane balık kaçırttım. İnşallah ara vermediğim zamanlar hep beraber izlerken bir tane alırız arkadaşlar. Yine hep beraber o anı beraber yaşarız. İlk geldiğime göre biraz biraz vuruşlar iyileşti dediğim gibi. Evet, bir tasmalayalım arkadaşlar. Yok. Evet arkadaşlar, vuruşlar yine zayıfladı.
Balığın vuruşu dakikası dakikasına tutmuyor. Bazen çok güzel vuruşlar alıyoruz. Bazen hiç vurmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, yani üç, dört, altı, yedi her neyse ne kadar yakalayabilirsek o yakaladığımız balıklar arkadaşlar, ben size hepsini göstersem inan iki saat üç saat video çekmem gerekiyor. Öyle de zor oluyor. Dediğim gibi bazen daha önce de bahsettim. Ben yakaladığım balıklar arkadaşlar bazen short videosu olarak atıyorum. Dediğim gibi siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç şamandırada kıpırdama kesildi. Arkadaşlar telefonu durdurmaya alıyorum. Yanıma koyuyorum. Balık vuruyor. Tekrar oynatmaya alıyorum. İnan kesiliyor arkadaşlar. Şu an iyi. Az daha vurursa arkadaşlar hızlı bir tasmalayacağım. Şamandırayı gördüğünüz gibi bayağı kıpırdamaya başladı. Evet. Haydi oğlum. Haydi. Evet arkadaşlar, yok yine yok. Evet arkadaşlar. Çok güzel vuruş aldım. Tasmaladım ancak yine olmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane de olsa sizlerle paylaşmak istiyorum. O yakalama anını, balığın çekme anını. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz.
Arkadaşlar e, evet, haydi oğlum. Haydi oğlum. En azından bir tane bari yakalayabilsek de hep beraber izleseydik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu geçici bir süre kapatıyorum. Kapattıktan sonra güzel bir balık alırsam arkadaşlar size yine o anı çekeceğim. Son tasmalamayı da yapayım. Arkadaşlar belki yakalanır. Dediğim gibi balığın ne zaman, ne şekilde, nasıl yakalanacağını bilemediğimiz için arkadaşlar saatlerce bekliyorsun. Evet, az daha. Vuruş zayıf arkadaşlar. Zayıf olduğu için tasmalamaya değmiyor yani. Biraz güçlü vuruş olacak ki tasmaladığımız zaman balığın ağzına takılsın. Şu an vuruşlar çok zayıf. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu an ben videoyu kapatıyorum. Kayda değer bir balık yakalarsam tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz. Nasibimize, şansımıza bir balık gelmedi. Ancak yanıma e, az önce bahsettiğim diğer balıkçı, avcı arkadaşım geldi. Şu an suda bir, iki, üç, dört, dört, beş tane aşağı yukarı arkadaşlar olta var. Artık hangisine çıkarsa ben veya yanımdaki balıkçı arkadaş, avcı arkadaşımız sizlere o anı yine çekeceğim. Yine hep beraber paylaşacağız, izleyeceğiz arkadaşlar.
Yani şu an aşağı yukarı dört beş tane oltalar suda bekliyor arkadaşlar. Aldım. E, telefonu geçici bir süre kapattıktan sonra altı yedi tane küçük küçük balık aldım arkadaşlar. Onları size göstermeye gerek yok diye hepsini suya geri iade ettim. İnşallah onların amcaları, dayıları, nineleri, dedeleri gelir. Onları yakalarız, onları beraber izleriz arkadaşlar.
Onun yaşlı gelsin. Dede. İnternette bazı ben balık tutanları seyrediyorum da dün şey seyrettim. Serpme atanları.
Evet arkadaşlar, ikimiz de buradayız. Bir de kendimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi bir el sallayalım kameraya. Bekliyoruz arkadaşlar nasibimizi, inşallah alırız bir şeyler, sizlerle paylaşırız. Kaysın. Evet arkadaşlar, bekliyoruz hala. Şu an güzel vuruşlar alıyorum. Evet. En sonunda aldık ama yanımda arkadaşım oltasıyla karıştırdık arkadaşlar.
Olsun olsun.
Takıştırdık. Bir tane geldi. Canlı canlı gördük. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşürüz yine.
Ben sen kurtarayım sen.
Abi sana zahmet, sen onu kurtar.
Yok
Hatta istersen onu da limit altı gibi salalım mı?
yok yok.
He?
Bunu Seftağına al bunu sen.
Limit altı abi be.
Sefta belki bunun arkası hayırlı olur.
Gene takıştı. Dur. Kurtaralım abi onu.
Tamam kurtuldu.
Evet arkadaşlar, balıkların vurma zamanı saati yavaş yavaş geliyor.
Sen öyle at ben.
Evet arkadaşlar, şu an suda az önce de bahsettim. altı yedi tane oltamız var. Bir tanesine yanımdaki arkadaşımız bir tane balık aldı. Onu da tam çıkarken kaçırdı. Ee, dolayısıyla bugün pek balığın tadı yok. Yavaş yavaş avımızı burada sonlandırıyoruz. Ee, daha sonraki avlak yerlerinde, balık avında, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben videoyu kapattıktan sonra kayda değer çok güzel bir balık olursa, yakalayabilirsek arkadaşlar, yine ben araya videoyu atmayı düşünüyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videoyu kapattıktan sonra balık yakalarsak size tekrar çekerim demiştim. Şu anda yanımdaki arkadaşın oltasına bir tane e, takıldı.
Takıldı.
İnşallah büyük bir şey çıkar. Hep beraber görürüz. Yok mu? Var abi, mantarı çekiyor baksana.
Var. Çekiyor var.
Var var.
Çekeyim mi?
Evet arkadaşlar.
Çıkarayım mı?
Balığı çekiyoruz. Çıkar abi sana zahmet. İzleyicilerimiz de bir görsün.
Ufak. Ufak ufak.
Küçük mü?
Ufakmış, küçükmüş.
Yapma ya.
Sen tuttukların aynısı ya.
Evet arkadaşlar. Size çok yakaladım geri saldım dediğim balıklardan.
Ay. <laughs>
Bunu da iade yapıyoruz abi. Evet.
İyi, iyi, iyi ki pek bir zarar vermemiş.
Küçük. Haydi.
Hadi.
Büyü de gel.
<laughs> Büyüdü gel.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.